Öyle çıkma. Merdivenlerden çık, üstün pislenir.
Asel.
Kay bakayım.
Asel. Hadi sallan.
Sıcak mı?
<laughs>
Sıcak.
Yandım ana.
Gel biraz.
Buralı da, burada mı sıcak?
Tutalım. Bir de. Neresi yandı Cihat? Tamam, kayma.
Ne taraftan kayacağım o zaman?
Asel inmek istiyor galiba.
Kayma abi,
Hadi gel indireyim seni. Kaydırak sıcak. Neye bindireceğiz? Dur bekle, gitme. Nereye gidiyorsun? Dur tamam, gel bekle beni. Ay bu merdiven çok dikmiş. Dur bir insin insin gel. Gel o insin bir. Heh. Annem kaydırak sıcakmış ama. Nasıl kayacağım? Gel ben seni buradan tırmandırtayım. Bak buralara tırmanacağım mı? Yavaş. Gel bak burada parkur var. Buraya tırman. Annem kaydırak sıcakmış. Bak şu boşalsa.
Sen gel Elif. Elif o hiçbir şey kalmadı. Elif otur. Bir saniye, bir saniye. Hayır gel Elif, sen Şeyma.
Asel beni bekle. Nereye gidiyorsun? Oradan mı çıkacaksın? Gel ben sana yardım edeyim. Bak böyle çık buraya. Heh. Çıkabilecek mi? Bekle dur. Tutamıyorum artık seni. Kay, kay aşağı. Otur kay. Heh. Otur. Emekleyerek geç oraya hadi. Oraya geç emekleyerek. Heh. Tutuna tutuna git oraya. Heh, evet öyle. Dikkat et. Ay dikkat et. Heh, gel böyle gel. Gel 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 gel. Asıl zor kısmı atlattın. Dur bakayım çok mu sıcak? İyi, burası aşırı sıcak değil, gel. Kay. Yok sıcak değil, kay, bir şey olmaz. Yandın mı? İyi hadi gel, kayma tamam. Dur ben seni kucağıma alayım, bekle.